Kendimi kaybettim. Güzel şeyler var. Hangisinden alsam diye düşünüyorum hala. Bu filmi izledim ben. Büyük ihtimalle giriş falan paralı, böyle daha experience tarzında bir yer. Çantalar var. Fiyatları dört bin dört yüz yen. Böyle burada allıkları var. Şu sağdaki mor allığından aldım. Bu zamana kadar yediğim en güzel yemeklerden biriydi Japonya'da. Japon viskisi alacağım ama bundan mı alsam, öbüründen mi alsam karar veremedim. Bunun fiyatı bin iki yüz seksen. Herkese Tokyo'nun son gününden selamlar arkadaşlar. Tokyo Skytree'nin oraya geldim. Tokyo Skytree böyle bayağı büyük bir kule. Çok meşhur. Burada bir Ghibli Store varmış. Oraya gideceğim. Tokyo Skytree'nin hemen altında şöyle bir Ghibli Store var. Filmlerini biliyorsanız gerçekten çok güzel filmleri var. Miyazaki yapımı filmler oluyor çoğunlukla. Ve benim çok sevdiğim Ghibli karakterleri var. Eğer e, bütçeme uygun bir şeyler bulursam satın almayı düşünüyorum. Çünkü bugün Tokyo'daki son günüm ve alışveriş yapacağım bu vlogda bol bol. Kiki, bu filmi izledim ben. Karakterlere de aşinayım. Yani hepsini izledim neredeyse. Çok tatlı şeyler var yanında. Kupalar var. Ya Totoro'lu kupa var. Çok güzel. Bakın Stüdyo Ghibli diyor. Baksanıza mükemmel şeyler var. Ya Totoro'lu bir şey almak istiyorum ama Spirited Away filmini de çok sevdiğim için oraya dair de bir şeyler almak istiyorum. İşte bütçem kısıtlı ve burası turistik bir yer olduğu için inanılmaz pahalı maalesef. Ben yine zaten alacağım şeylerin Türk lirası karşılığını yazıyor olurum. Çantalar var. Fiyatları dört bin dört yüz yen. Pahalı ama güzel işte. Bakın şöyle göstereyim. Böyle yeşili var, turuncusu var, yavru ağzı ya da artık neyse sarısı var falan. Çakmaklar var, zippolar. Burada da yine böyle oversize tişörtler var. Fiyatları da üç bin seksen yen. Çanta beğendim. Bayağı tatlı duruyor. Acaba bundan mı alsam diye düşündüm. Fiyatı da üç bin yedi yüz kırk yen. Burada böyle ufak yüz ya da el havlusu artık neyse bunlar var. Mesela bunlar daha uygun fiyatlı, yedi yüz yetmiş yen. Galiba bir tane havlu alabilirim. Şimdi bir tane de havlu alacağım. Ama hangisinden alsam karar veremedim. O kadar fazla çeşit var ki büyük ihtimalle Totoro'lu alacağım. Çünkü Totoro'yu bayağı seviyorum. Bu küçük olan yedi yüz yetmiş yen. Büyük olan da yani böyle bayağı güzel ve aşırı güzel dokusu. bin dört yüz otuz yen. Hangisinden alsam diye düşünüyorum. Burada böyle çocuklar için beslenme setleri var. Böyle kaplar, güzeller. Fiyatları da bu şekilde. bin üç yüz yen, bin sekiz yüz yen civarında. Suluk vesaire de var. Ama cam değil sanırım. Şöyle çok tatlı bir çanta var. Aşırı güzel şeyler var. Delireceğim. Bunlar da rozet. Rozetler beş yüz elli yen. Böyle rozetler var. Böyle çantalar var. Spirit Away, Kiki, My Neighbor Totoro. Hepsi var. Burada da bebekler için. Ya burada çok tatlı oyuncaklar. Aslında yani eğer ki o parayı vereceksem böyle bir şey mi alsam diye düşündüm ben de. Bu ne, nedir diye soracak olursanız hem boyunluk olarak kullanabiliyorsunuz hem de böyle kapşonlu bir şey uçakta falan kullanmak için. Burada böyle figürler var. Minik minik Totoro. Collection olarak satıyorlar. Sanırım bunlar rozet ya da rozete benzer bir şey. Rozet gibi görünüyor. Mesela şöyle bir set yapmışlar. Bunun fiyatı sekiz yüz seksen yen. Bence çok tatlı. Burada da böyle yine figürler var. Figürler de bin yüz yen. Şunlar mesela koleksiyon olarak satılıyor. altı bin altı yüz. Burada da böyle Ghibli filmleri dönüyor. Filmlerin hepsi Netflix'te var. İzleyebilirsiniz. Yetişkinler de izleyebilir. Sadece çocuklar için değil. Çok keyifli izlemesi ve, e, görsel olarak çok başarılılar. Bunun dışında bu tarafa doğru geldiğimizde burada da yine böyle bazı ürünler var. Şöyle. Puzzle var mesela. Puzzle'lar da bin altı yüz elli yen. Buralar böyle full puzzle. Puzzle aslında güzel olabilir ha. Bunu da izledim. Burada da kitaplar var. The Art of Totoro. Baksanıza çok acayip. Çok güzel ya. Bunların böyle tek tek çizilip sonra bir sanat eserine dönüşmesi inanılmaz. Gerçekten çok güzel. Buradan hiç çıkasım yok. <laughs> Akşama kadar burada durabilirim. Delireceğim. Ben ne alacağım şimdi? Her şey çok güzel. Ama beklediğimden küçük. Bildiğim kadarıyla Tokyo'da değil ama Japonya'nın başka bir şehrinde Ghibli, e, stüdyolarına dair böyle daha büyük bir yer var. Ünlü bir yer. Daha büyük ihtimalle giriş falan paralı, böyle daha experience tarzında bir yer. Oranın ismini şuraya bir yere koyuyor olacağım. Eğer ki ilginiz varsa rotanızı ona göre yapabilirsiniz, belirleyebilirsiniz. Şöyle üç tane figür belirledim. Daha bakıyorum daha neler alabilirim diye.
Baksanıza şu Spirit Away şeyi çok tatlı. Aa, şu set de güzelmiş ha. Ama set olarak böyle değil büyük ihtimal. Tanesi o fiyat. Ben nasıl karar vereceğim? Bu arada origami seviyorsanız eğer bu şekilde origamiler de var. Bunlardan alıp yapabilirsiniz. Fiyatı da yedi yüz kırk sekiz yen. Kendimi kaybettim. Güzel şeyler var. Hangisinden alsam diye düşünüyorum hala. Bazılarında setler var. Hani acaba ayrı ayrı almasam da bir tane düzgün bir şey mi alsam diye düşünüyorum. Yarım saattir buradayım, hala düşünüyorum. <laughs> Böyle doldurdum basketimi. Bakalım ne kadar tutacak. Buradan aldığım şeylerden pişman olmam gibime geliyor da. Gerekirse diğer şeylerden kısarım. Ne yapayım? Tüm aldıklarım yedi bin iki yüz yen tuttu. Tax free yaptım. Vergiden direkt düşüyor. Havalimanında bir daha uğraşmanıza gerek kalmıyor. Müthiş bir şey. Şimdi Asakusa'daki Don Quijote. Oraya gidiyorum çünkü uzun süre Tokyo'da yaşamış bir arkadaşım var. Bana şey dedi, hani orada her şeyi bulabiliyorsun, kozmetik de dahil. Ve tax free, hani atıştırmalık falan alacaksan da tek seferde hani oradan alabilirsin falan dedi. Oraya gidiyorum. Belki tek seferde orada halledebilirim diye. Yine İtalyan arkadaşımın önerdiği şöyle bir atıştırmalık vardı. Bunları Koreli ile deneyeceğiz. Daha sonrasında videosunu da çekeceğim hatta. Öncelikle bundan aldım. Şimdi reyonları geziyorum ama birçok şey böyle toplu bir şekilde satılıyor. Yani tek bir tane almak istediğimde ne yapmam lazım bilmiyorum. Valizimde yer sıkıntısı olacağı için hani atıştırmalık alacaksam da böyle aşırı yer kaplamayacak falan bir şeyler almam lazım. Almak istediklerimin çoğu renk olarak tükenmiş. Buradan almayacağım. Ee, bir tane Olive Young Gratis gibi bir yer var. Oraya bakacağım. Orada da tax free oluyor zaten. Şimdi Pokemon'lu bir şey almak istiyorum ama Pokemon havlularının kalitesi baya kötü. Diğer figürler falan, peluş oyuncaklar da çok pahalı geldi bana. O yüzden şöyle bir şey aldım. dokuz yüz seksen yen. Böyle çok tatlı. Yatağımın üstüne koyarım dedim. Sanrio karakteri. Bir tane bundan aldım. Pikachu'lu yine bir şey alacağım mutlaka ama ne alsam bulamıyorum. Daha elektronik aletler, parfümler. Buradaki markaların birçoğu Kore'de var. Kore'de olmayan ve hiç görmediğim markaları almaya çalıştım. Şimdi bir tane Japon viskisi alacağım ama bundan mı alsam, öbüründen mi alsam karar veremedim. Bunun fiyatı bin iki yüz seksen. Jim Beam olsun, Jack Daniels olsun bunlar da var. Bunların da fiyatları bin dokuz yüz seksen. Şaraplar, uluslararası, sadece Japon ürünleri yok. Soju bile var yani, öyle söyleyeyim. Bu reyon full böyle Viskiler. Şimdi alacağım viskiyi buldum arkadaşlar. Suntory Whiskey diye geçiyor. Highball yapmayı bildiğim için evde kendim yapıp içeceğim. Ve fiyatı da bin dört yüz seksen. Şimdi kozmetik bölümüne geldim. Japonlarda böyle farlarda falan renk skalası çok daha fazla Kore'ye nazaran. Yeşil, simli ve duruşu da bu şekilde. Yansımaları falan aşırı iyi. Fiyatı da altı yüz elli yen. Aslında şu yeşili daha çok beğendim ama maalesef tükenmiş. Gezdikçe neyi alıp neyi almayacağım konusunda kafam iyice karıştı. O farı bırakıp acaba başka şeyler mi alsam diye düşünüyordum. Ama şu multichrome e, liquid eyeshadow dediği şey çok güzel duruyor. Onun hatta başka renkleri var mı diye de bir bakacağım. Sanırım ondan alacağım. Bu arada burada tax free'nin geçerli olabilmesi için beş bin beş yüz yen ve üstü olması gerekiyormuş. O yüzden benimkisi dört bin sekiz yüzde falan kaldı. O yüzden yedi yüz yenlik bir şey bakıyorum tamamlamak için. yedi yüz elli yene şu Shiseido'nun meşhur kolajeninden alayım dedim. Hem de bir denemiş olurum. Evet, şimdi alışverişimi yaptım. beş bin yüz yetmiş yedi yen ödedim. Şimdi böyle bir sushi restoranına geldim. Kore'de de çok sevdiğim bir şeydi. Gitmeden mutlaka yemek istiyordum. O yüzden son güne bıraktım. Şimdi afiyetle yiyeceğim. Ya aşırı lezzetliydi. Sushi'leri çok beğendim. Toplam altı tabak yedim. Bu arada gittiğim restoranı soracak olursanız burası. Japon bir arkadaşım önermişti bana. Hani lokal birinin önerdiği bir yere gitmek daha doğru olur diye düşündüm. Keza yanımda da hep Japonlar oturuyordu zaten. Birkaç tane böyle turist vardı. Öyle çok aşırı turistik bir yer değil anladığım kadarıyla. Toplamda iki bin seksen dört yen ödedim. altı tabak yedim. Ama her tabakta iki tane sushi var. Yani on iki tane sushi yemiş oldum. Gayet doyurucuydu, çok lezzetliydi. Değişik değişik balıklar vardı. Somon haricinde diğer balıkların isimlerini hiç bilmiyorum. Türkçe'de de aslında hiç balıkları bilmiyorum isimlerini çok. Ve buradaki balıklar bazen farklı oluyor. İngilizceleri oluyor, Türkçesi hiç duymadığım bir şey oluyor falan. Bugün son günüm ve yine akşama kadar gezmeyi düşündüğüm için yirmi dört saatlik bu sefer metro bileti aldım. Bunun da fiyatı sekiz yüz yen. Yarın sabah büyük ihtimalle havalimanına giderken kullanamayacağım ama yine de bugün sürekli aktarma yapmam gerekeceği için mesela şimdi de metroya bineceğim. Yürürdüm normalde ama yüküm çok var. Evet, şimdi bir saat bir yolumuz var. Aslında bir saat sürmüyor tam ama bir on beş dakika yürüyeceğim inince. Şimdi metroyu bekliyorum. Çok merak ettiğim bir yer vardı. Orayı bir türlü görememiştim. Ya erken kapanmıştı ya bir şey olmuştu ya ben geç kalmıştım falan. Önce bir orayı görmek istiyorum. Hem de size de göstermek istiyorum. Gidince beraber görelim. Bu arada böyle bugün birazcık rahat şeyler giymek istedim. Oversize t-shirt, oversize şöyle bir eşofman. Çünkü Gerçekten bugün çok yoğun bir gün benim için ve son günüm dediğim gibi. O yüzden olabildiğince rahat olmak istedim. Hava yine çok sıcak. otuz iki otuz üç derece. Eriyorum. Ama yapacak bir şey yok. Daha önceki vlogları izlediyseniz Yoyogi Park'a gitmiştik. Onun içinde, burası biliyorsunuz çok büyük bir park. Onun içinde tarihi bir yer var. Şimdi oraya gideceğiz. İsmi de Meiji Jingu Shinto Shrine <laughs> diye geçiyor galiba. Oraya doğru gideceğiz. Bu arada kapanış saati böyleymiş. O kadar huzurlu görünüyor ki şimdiden. Baksanıza böyle ormanın içinde bir yer. Ve ücretsiz giriş. Harika görünüyor. Burada birazcık vakit geçireceğim. Şu an var ya, şu ağaçlar tamamen güneşi engellemiş durumda ve şu an o kadar iyi geldi ki Tokyo'da böyle büyük parkların olması müthiş gerçekten. Şu ağaca bakar mısınız? Böyle bir ağaç daha önce görmedim galiba. Ağaç ortadan ikiye ayrılmış bildiğiniz. Diğer tarafı burada. Çok acayip. Şurada da kocaman ağaçlar var. Yemyeşil. Kuş sesleri. O kadar huzurlu ki anlatamam size. Tokyo çok karmaşık bir şehir. Kocaman bir metropol. Ama burası tamamen bütün sinirinizi alıyor. Aşırı iyi. Çok sevdim burayı. Şimdi size bahsettiğim yerin girişine geldik. Beklediğimden çok daha fazla insan var bu arada. Oldukça ünlü bir yer. Eğer böyle Shibuya taraflarına, Shinjuku taraflarına falan gidecekseniz gideceğiniz güne burayı da eklemenizi öneririm. Çünkü gerçekten efsane duruyor. Burada yine her zamanki gibi tapınaklardaki çeşmelerden var. Elinizi yüzünüzü yıkayabilirsiniz. Kimileri şifalı su, not şifalı su. Ne derler ya? Şifalı su demezler. Hani bizdeki zemzem suyu gibi düşünebilirsiniz. Efsane. Oo. Burası sanırım Sensoji Tapınağı'ndan çok daha güzel. Sensoji Tapınağı da güzeldi Asakusa'daki ama burası böyle konumundan dolayı mı neden bilmiyorum ama inanılmaz güzel duruyor. Böyle ferah, aşırı huzurlu. Baksanıza. Ve daha geniş ve daha az insan var haliyle. Orada böyle bir noktadan sonra nefes alamayacak duruma gelmiştim. Bir de Tokyo biliyorsunuz çok geç kapıları açtı Japonya ve o kadar fazla turist alıyormuş ki da bununla ilgili haberler var e, Japonya'da. Aşırı fazla turist geldiği için bayağı sorunlar da yaşanmaya başlanmış.
Japonya'da. Özellikle lokal insanların psikolojileri bozulmuş, çok fazla turist geldiği için falan. Tokyo'da yaşayanlardan bahsediyorum. Bu arada tapınağın iç kısmında maalesef fotoğraf ve video çekmek yasaktı. Orada ne oluyor diye soracak olursanız bozuk para atıyorsunuz. Önünüzde böyle bir yer var. Oraya bozuk para atıyorsunuz. Daha sonrasında iki kez ellerinizi yana birleştirerek eğiliyorsunuz. Sonra iki kez e, alkışlıyorsunuz. Sonrasında tekrardan eğiliyorsunuz. Böyle bir yere saygı duyduğunuzu göstermek için de yapabilirsiniz. Bu şekilde. Ve burada da sanırım dileklerini yazıyorlar. Böyle tahta gibi bir şeyin üstüne yazıyorlar bu arada. Biraz önce gösterdiğim tabletlerden almak isterseniz ahşap tabletlerden buradan alabilirsiniz. Japon arkadaşım Canmake'in ürünlerini önermişti burada. Burada bayağı meşhur bir markaymış ve uygun fiyatlı. Şimdi denemek için böyle burada allıkları var. Şu sağdaki mor allığından aldım. Onun haricinde bir arkadaşım Kiss Me'nin maskara base'ini istemişti. Ondan aldım. Bir de şöyle bir stick far aldım. Şurada biraz bayağı deneme yaptım gördüğünüz gibi. Burada da beş bin beş yüz limit var tax free olması için. O yüzden ucuz ürünler alıp maalesef e, tax free yapamayacağım. Bunları alıyorum. Bu arada ürünlerin kalıcılığı bayağı iyi galiba. Islak mendille sildim bayağı ama çıkmadı. <laughs> Eve gidince sileceğim artık. Bu arada Harajuku'dayım. Burada birazcık böyle takılacağım. Sonrasında akşam için de bir plan yaptım. En sonunda da zaten hazırlık yapmam gerekecek. Bavulumu falan hazırlayacağım, düzenleyeceğim. Umarım her şeyi sığdırabilirim. Bunların tarzına bakar mısınız? Tokyo'nun en sevdiğim şeylerinden biri. Çok böyle değişik tarzda insanlar görebiliyorsunuz. İnanılmaz marjinal insanlar var. Şöyle bir mağazaya geldim. Buradaki kıyafetlere bakıyorum. Çok güzel, çok tarz kıyafetler var ama inanılmaz pahalı. Yani yüz yirmi sekiz dolar, yetmiş dolar, tişörtler otuz beş kırk dolar falan. Pahalı yani. Tarz tişörtler falan da var. kırk dolar tişört. Bilemedim. Güzel şeyler var ama. Şimdi ben Nars markasını çok seviyorum. Bende şu allığı var. Seyahat ederken Nars'ın ne kadar kaliteli bir marka olduğunu çok daha iyi anladım. Çünkü yüzüme sabitleniyor ve asla çıkmıyor. Diğer allıklarım diğer markalar gibi değil kesinlikle. O yüzden bunu çok beğendiğim için şu bronzerına bakayım dedim. Kore'yle hemen hemen aynı fiyat. Ama burada tax refund yapabilir miyim, yapamaz mıyım bilmiyorum. Bir soracağım. Belki öyle yaparsam daha ucuza gelebilir. Burası böyle Sephora gibi bir yer bu arada. Biraz göstereyim. Hatta bunların hepsi Kore markaları ve burada festival varmış Kore markaları ile ilgili. Birçok cilt bakım ve makyaj markasını burada bulabiliyorsunuz. Aynı zamanda parfüm de öyle. Mesela Bu marka çok meşhur Asya'da. Parfümleri inanılmaz yani rağbet görüyor. Parfümüm var ama merak ettiğim bir koku vardı. Onu deneyebilirim. Şunu denedim. Aşırı fresh güzel bir koku. Bir de şunu denedim. Bu da inanılmaz seksi bir koku. Valla sanırım bütün kokularını beğendiğim tek marka oldu. İlk defa denedim. Çok meşhur olduğunu biliyordum ama kalan parfümler bunlar arkadaşlar. Tüketmişler hepsini. Parası da güzelmiş yani. Ama adamlar yapmış. İnanılmaz, tek kelimeyle harika hepsi. Bu arada burası da tax free yapıyormuş. Bilginiz olsun. Ee, sadece lüks markalar değil, normal Japonya'nın kendi markaları da var. İki katlı bir yer. Bayağı güzel. Sıra var her yerde gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, dolaştım dolaştım. Sonunda şu Nars'ın Laguna bronzerını aldım. Bir de Shiseido'nun kolajeninden aldım. beş bin elli yen tuttu fiyatı. Bu fiyat tabii ki şey, vergi dahil değil. Vergi kesintisi yani tax free yapıyorlar. Ama burada vergi kozmetikte bayağı düşükmüş. yüzde sekiz. <laughs> O yüzden böyle daha fazla indirim bekliyorsunuz kasada ama o kadar da olmuyor. Şimdi okonomiyaki yemeye geldim. Çok güzel bir yere ve İngilizce menüleri de var. Böyle önünüzde pişiriyor. Çok enteresan. Şimdi bir tane yiyeceğim.
Okonomiyaki.
Thank you so much. <laughs> Hmm, çok güzel. Efsane. Bu zamana kadar yediğim en güzel yemeklerden biriydi Japonya'da. Sonuna kadar parasını hak ediyor. Aşırı lezzetliydi. Zaten adam böyle önünüzde pişiriyor. Buradan eğer bilet alabilirsem, eğer bilet bulabilirsem, çünkü online olarak satın almadım, Tokyo Kulesi'ni izleyebileceğim. Şimdi gidip bilet soralım. Tokyo'yu şöyle bir akşam manzarasında izlemek istedim yarın dönmeden. O yüzden böyle bir yere geldim. Bu arada burası aynı zamanda ofis olarak da kullanılıyormuş. Yani burası böyle kocaman bir rezidans ve bir sürü şey var. Mesela bazı yerlerinde galeriler var, bazı yerlerinde restoran, kafeler var. En üst katı zaten şey, Tokyo'yu izleyebiliyorsunuz. Gece manzarasını falan. Bayağı değişik bir yer yani. iki bin yen ve çok kalabalık, sıra var. Ama bekleyeceğim, son günüm. <laughs> Gece manzarası için çok heyecanlıyım. Şimdi bilet almam gerekiyor. Biletimi aldım. Şimdi saatimi bekliyorum. Böyle ilginç bir oda yapmışlar şemsiyeler için. Böyle numaraları falan var. Bayağı güzel düşünmüşler. Ve her zaman her yerde dezenfektanlar var. Yükselen Başak olduğu için böyle şeyler beni inanılmaz mutlu ediyor.
Gerçekten yarım saattir burada böyle durup sadece Tokyo'yu izliyorum. Ay bilmiyorum, çok duygulandım birden. Ay niye böyle oldu? Böyle oluyor arada işte. Japonya vloglarını buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Ben çok eğlendim. Aşırı. Ve Tokyo'yu çok özleyeceğim. Benim için çok farklı bir yeri var artık. Ve seyahat etmeyi gerçekten çok seviyorum. Böyle vedalaşmak çok kötü oluyor. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma destek olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Daha çok yer gezeceğiz beraber. Görüşürüz.